Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, kuzenimle Toy 3 oynayacağız.
Toy oynuyorum. Merhaba benim adım Ramazan Arda. Bu seri bu arada yeni, daha yeni başladık. Yeni bölümden ileriye bölüme.
Evet.
Gün gün ara ara çekeceğiz.
Mesela
Hadi başlayın.
gün gün. En zor bölümü burası. Hemen.
Oğlum ilk bölümden başlayalım en kolaydan.
Evet ilk bölümden başlıyorum. Şeye bas.
Biliyorum biliyorum.
Evet ve başladık arkadaşlar.
Abi biraz geriden tut.
Tam bir iyi iyi.
Bu iyi.
Gördüğünüz gibi. Bu arada hiç oynamadık Toy'u.
Arkadaşlar saat e, 12.
12 falan.
Sizin için uğraşıyoruz. Hemen şöyle göstereyim. 12. Gece 12. Birazcık daha geri.
Arkadaşlar bu arada hiç oynamadık Toy'u. Daha yeni başlıyoruz. Ölmemiz mümkün.
Öyle demeyelim de <coughs> seriye yeni başlıyoruz yani.
Tuşları da...
Birazcık ses kısalım arkadaşlar. Üstteki benim.
Alttaki benim arkadaşlar. Arkadaşlar alttaki benim bu arada.
Arkadaşlar alttaki Recep üstteki bende kameraman.
Hayır. Üstteki ben.
Alttaki ben.
Alttaki Ramazan.
Biraz neden çekil kanka?
Kanka ne yapayım?
Ay zıplayacak mıydık? Tuşları bilmiyorum ki.
Evet.
Unuttum. Oynuyorduk da. Unuttum ki tuşları. Bu ne lan? Oğlum bana çok zor geliyor.
Nasıl yani?
Bunu tutuyorum işte.
Kanka bana lan.
Hadi biraz konuşun arkadaşlar bu seri.
Arkadaşlar şu an zor zor değil de en kolay bölümü.
Arkadaşlar bu seriye dair.
Ben şu anda birinci bölüm yaptım. Bölüm tren a, tren.
Öldüm arkadaşlar.
Ara burada bir tane şey var Reca.
Şu anda ben gidiyorum arkadaşlar. Alttakini takip edin.
Reca.
Alttaki benim şu anda.
Reca burada bir tane şey var değil mi?
Ana.
Domuz.
Evet.
Bir tane domuz düşman var. O bize bunları yapıyor. Şimdi biz onu yenmeli.
Hayır.
Bak hadi yukarıda şöyle bak uzay gemisi var. Hatta kaçtı gördünüz. Reca da arkadaşlar beraber yanca respawn olduğu için ölüyorlar.
Ya. Bu arkadaşlar bir tane domuz var. Onu yemeye çalışıyoruz bu bölümde.
Onu yemeye mi çalışıyoruz?
La gerizekalı çekilsene önümden. Daha zaten yeni başladım. Tuşları unuttum zaten. Şoğurma mıydı lan?
Yanında Ramazan ölmüş.
Kanka yan yan. Ben de doğacağım. Şaka lan şaka gül diye.
Yanma yanma. Ya da Ramazan yine yandı. Recep.
Arkadaşlar buraya bura, bu arada rol yapmıyoruz.
Gerçekten hiç biliyorduk da tuşları unuttuk.
Hele şükür buraya geçebildik. Burayı da izletelim. Ya olay.
Sesini aç da biraz.
Reco.
İnsanlar duysun.
Reco. Şuradaki video süresi bitene kadar video çekebilirsiniz.
Evet. 20 yeter.
Oha. At.
Arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim. Öleceğiz,
Ne oluyor lan?
Evet. Recep biraz sesini kıs.
öleceğiz, öleceğiz.
Sesimiz gelmiyor.
Lan gebereceğiz.
Öleceğiz.
Aa tret işte.
Arkadaşlar. Evet muhteşem bir.
Kurtarış.
Evet tren.
Arkadaşlar bu arada şu anda
Ya şunu izleyelim ne yapacak?
ne yaptım lan? Üçgene bire bastım.
Gel şunu bir izleyek. Kaan şu kim lan?
Ne?
<laughs> Küçük çocuğu yakalamış.
Kareye bas diyor.
Bastık.
Şerefsiz seni. Git çocuğu niye yakalıyor?
Ha kurt ha bu çocukları kurtaracağız anladım kavradım kavradım.
Tamam.
Kanka iki kere basınca iki kere zıplıyor.
Gerçekten mi?
Çarpı iki kere bas iki kere zıplıyor.
Tamam bastım. Evet. Şurayı da bir izleyelim.
Tamam.
Burada da iki kere zıplayacağım.
Tamam anladım.
Arkadaşlar şimdi Recep'le Yusuf... Recep'le Yusuf nereden çıktı?
Anne anne.
Recep'le Ramazan atladı.
Arkadaşlar geçemedim.
Aa pislik domuz.
Ya Yu- Yusuf gel seni de tanıtalım.
Ya Yusuf tanıyorlar.
Yusuf'u tanıyorlar abi.
Ne yapacağım?
Yusuf merhaba dedi. Yusuf bu videoda yok ama arkamızda şimdi bizi
Bu ne lan?
Arkadaşlar öbür
izliyor.
Ha, tamam anladım anladım anladım.
videoda ya ho- arkadaşlar yarın da Mortal Kombat videosu gelecek.
Tamam. Oğlum biz to- Toy serisini bitirelim sonra Mortal.
To e, e, Toy serisi değil.
Toy Series her gün çekemeyeceğiz ki Ramazan.
Aynen. Yarın da bir oynarız. Arkadaşlar
Aa bu ne?
Belki arkadaşlar 3 gün
beğenirsin.
Sıkıyor lan. Bunu da alır.
sonra Toy gelir. 3 gün.
Ana bunu da alır. Ne oldu lan?
Bu bölümden 3 gün sonra. 3 4 5 gün sonra arkadaşlar.
Lan kareyle al.
E üç gün.
R2 ile bırak. At. Al at.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Üçgene bas öyle kırabiliyorsun. Üçgene bas yeni öğrendim.
Gerçekten mi?
Kırabiliyorsun. Ben üç, bire bas. Üçgene işte.
Tamam bir dakika basıyorum.
Bas üçgene.
Lan.
Ne olacak?
Bismillahirrahmanirrahim.
Aa!
Lan anne.
Anne!
Evet.
Anne! Anne!
Abo arkadaşlar tehlikeli bölge.
İki kere zıpla. Anne!
Geçemedik anne. Kanka şurada inek var görüyor musun?
Ya bu ne?
Onları aşağı atak.
Arı inek. İnekleri al inekleri.
Gel aşağı atak onları. Oha
Hoppa.
Oğlum.
ağırmış lan. Aha. Lan şuna bak.
Kanka.
Arkadaşlar şurada kaldı.
Arkadaşlar inek düşmedi. O inek düştü.
Of. Poposundan vurduk.
Kanka oyun oynayak ya.
Ne oyunu?
Ne? Gitme. Nereye gitti lan?
Geber.
Tövbe tövbe. Ne yapacağız burada?
R1 help'miş lan. Ne o?
R1'e bastım. Aha. R2 ile mi yapacağız?
Buna bu Hayır Ramazan buna vurunca mancınık iniyor. Buna vurunca mancınık iniyor.
R1'e bas.
Ha tamam.
Ben ha.
Ramazan mancının üstüne çık. Mancının üstüne çık Ramazan.
La ben miyim o?
Ben o ben. Bu benim arkadaşlar.
Ha Rec- pardon.
Ben kızım.
<laughs> Ben sen ben seni kovboy zannettim sen.
La ben niye doğmadım?
Aa kız.
Arkadaşlar bu arada Reco erkek olan Reco.
Kanka sen o domuzu halletme şunları sık.
Hmm, tamam. At bunu. Bu ne lan? Ne yapacağız buna? Buna da mı sıkacağız?
Bismillah. Oh.
Sıkarsak ölür mü?
Ben şimdi Bismillah.
Hayır bak şurada şeyi var.
İnşallah ölür. Oha öldürdüm.
Şurada aa, gitti gitti.
Oha, na, nasıl yaptın? Ona da mı sıktın?
Bilmiyorum. Evet onu da sıktım.
Hayır orada şeyi vardı. Vurma şeyi vardı artta.
Ha ona mı vuracağız? Şunları al.
Aynen ona vurunca ölüyordu.
Geberin ulan. Geber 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 geber. Çocuğa dik dokunmayın. Çocuğun kılına dokunursanız sizi gebertirim.
Bana ne vuruyorsun kardeşim?
Geber geber.
Arkadaşlar bakın şimdi bir şey yapayım mı? Bakın düşmez ki bu. Lan.
Lan oğlum nereden tahmin ettin?
Ne bileyim.
Recep.
Yanında biz arkadaşlar iki face hani Aytakas 2'yu bilenler vardır. Onun gibi şey.
Kanka peste çekeceğiz.
Arka arka plandan oynuyorsunuz. Böyle iki kişi yarım yarım.
Arkadaşlar peste. Arkadaşlar peste çekebiliriz. PES maçları.
Aynen. PES maçları çok güzel geçiyor. Hadi düşüyordum.
Biz ilk önce bir toy serisiyle başlayak dedim.
Ah.
Anne domuz ateş ediyor dikkat et. Ya yine animasyon geldi.
Oha.
Ne oluyor lan?
Oğlum bir tane şuraya gelmedi lan.
Aa bak Kovboyun tipe bak.
Aa yine öldüreceğiz. Bunu ben öldürebilirim Recep.
Recep. Bu arada var ya bu bölüm bitince başka bölüm oynayabilirsiniz. Devam edin yani daha.
Yok ya devam etmeyeceğiz.
Arkadaşlar bu zaten hemen bitecek.
He devam edin ne bir şey olmaz.
Galiba. Devam edelim Recep hakikaten.
Niye?
Edin.
Devam edelim kanka.
Video süresi bitene kadar devam et Reco. Bak 8 dakikası geçti zaten.
Arkadaşlar Mortal Kombat PS gibi.
9 dakika falan olacak şimdi.
Arkadaşlar Mortal Kombat PS, e, GTA 5 onlar da gelecek.
Evet GTA 5'te tek ben oynayacağım.
Arkadaşlar şu anda bu bölüm bitti galiba.
Arkadaşlar şimdi bölüm bitti evet. Şimdi başka bölüme geçin hadi.
Arkadaşlar şu an 9 dakika falan oldu.
Hadi başka bölüme geçin bir şey olmaz.
14 dakika olunca zaten videoyu kapatacağız. Sonraki bölüme.
Bu ne? Ya.
Hiç bilmiyorum bunu ha. Bu ne lan?
Bu ne? O da. <laughs> Bu ne? Ne yapacağız lan?
La kızın saçı şeymiş. Ben de saç zannediyordum.
Bir şey söyleyeceğim ben robot olarak. Nasıl karakter değiştiriyorduk? Ben hatırlıyorum. Ben eskiden oynuyordum.
Kanka hatırlıyorsan
Şuydu galiba şu.
şuydu galiba.
Hadi oğlum başlayın başlayın.
Ha evet o.
İzleyelim. Arkadaşlar diyor ki telefona ulaşacağız diyor. Ulaşın diyor daha doğrusu.
Telefonu nasıl yapacağız o dağ tepede? Aa ben robotum.
Ya ben senin yanına geldim. Beni kucağına alabilir misin ki?
Bu ne lan?
Ramazan robot sen kız mısın Recep?
Ramazan bir gel yanıma gel.
Dur la bir. Kucağına alsana beni.
Kızım sen al.
Sen al.
Ama alın işte biriniz ya.
Oğlum, hmm, ben atamam.
Al la.
Uzun menzilli olmuyor bende.
At.
Ha, uzun menzilli olmuyor.
Ha tamam. Ha ben- sen kovbaya geçmen lazım.
Hayır. İstediğim ne olabilirim?
Ha R2 yapacaksın geri zekalı.
Hayır. Ya, ya oğlum uzun menzilli olmaz olmaz.
Allah bir.
Ya bağırmayın videodasınız.
Anla. Ya oğlum anlamıyor ya. Bak al. At beni ya.
Geri zekalı la bu.
Al sen gerizekalısın. Böyle olacak. Mal ya. Tövbe tövbe. Oğlum nereye atıyorsun sen?
Bu ne?
Lan şuraya.
Nereye at? Atıyorum buraya.
Buraya atmayacaksın Ramazan. Yatağa yatağa.
Yatağa mı atacağım?
Arkadaşlar kusura bakmayın bağırıyorum.
At.
Yok.
Çok güzel attın.
Ya bilmiyorum tuşları bilmiyorum.
Bak şuna.
Ha tamam.
Recep şu anda Recep atıyor. Ramazan beceremedi.
Beceremiyor ya.
Ama geçeceğiz burayı.
Arkadaşlar bağırdım kusura bakmayın.
Bağırdım kusura bakmayın. Ya bağırma bir daha la.
Tamam.
Videoya kimse bak abone.
Arkadaşlar çok özür diliyorum.
Video bak kimseye abone olmaz.
Türkiye'yi bulabileceğiz mi ki?
Ya hadi kanka biz devam edelim.
Şimdi bura nere? Ve Ha.
Çarpı çarpı üçgen diyor.
Tamam.
Çarpı çarpı üçgen.
Çarpı üçgen bir de var. Ben çarpı çarpı üçgen deneyeyim. Oha!
Oha! Ne yaptı lan?
Ne oldu?
Ne oldu?
Nasıl yaptın lan?
Bakayım.
Ben yaptım. Ha, ha tamam.
Kareye basılı tutuyorsunuz.
Sen beni at bu sefer de.
E, e, sen beni atman gerek. Sen uzun menzillisin.
Gel o zaman.
Ve Ramazan kumandaları değişsin Recep onunla oynasın. Sen atamıyorsun ya.
Yok. Bir tane daha var onu da beceremez.
Bu bölüm bu arada yarım kalacak haberiniz olsun.
Hadi tut beni.
Ama kalsın sonra devamı, devamını atarsınız.
Yatıyorum.
Oraya değil. Ya ya ver Ramazan
Biliyorum.
Ver Recep atsın.
ya.
Tamam.
At oraya.
Ya.
Ya malsın ya.
Bırak bir.
Bak Recep zıplık. Sen de küfür edip duruyorsun lan.
Ya uf. Ya Ramazan içine
Recep.
Bak videoyu kapatırım lan videodasın.
ver şunu. Hiçbir şey beceremiyorsun.
Recep.
Videodayım.
Sen yap.
Bağırma.
Sen yapıyorsun.
Al çok güzel başarıyorum. Bravo. Bravo bak çok güzel yapıyorsun.
Yapacağım oğlum.
Allah.
Sen çok güzel atıyorsun değil mi? Uy, kurban oluyor senin atmana. Bu ne?
Duruşa bak. Duruşa bak.
Keko oturuş yapıyor arkadaşlar.
Tipe bak tipe.
Zıpla.
Ne yapacağız?
Zıpla.
Zıpladım.
Kare kare.
He, zıpla kare.
Zıpla kare.
Zıpla kare. Zıpla kare.
Zıpla kare. Zıpla kare.
Zıpla zıpla. Aha telefon.
Ne yapacağız? Alacak mı? Al. Ha al al al.
Alacağım diyor.
Al al telefonu al.
Ve geçtik. Zil çaldı. Arkadaşlar hemen
Bunu da ben geçebilir miyim? Bu telefonu da ben alabilir miyim?
kanka bitiyor.
Ne?
Arkadaşlar videomuz bitiyor. Arkadaşlar burada kalalım. Burada kalalım. Video şekli böyleydi.
Hadi görüş.
Kameramamız.
Arkadaşlar görüşürüz.
Kameramam.
Recep video süresi.
Bay bay.
Sen de bay bay de.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahakine 3 gün sonra 10 like Mortal Kombat gelmesini istiyorsanız 5 like.
Recep video, Recep video si- sinyal verdi. Öyle yeter.
Ve arkadaşlar bay bay.
Görüşürüz.